Şehidimiz için gıyabi cenaze namazı kılacağız. Bütün şehitlerimiz için de yine gıyabi cenaze namazına niyet edebiliriz. Niyet eyledim Allah'ım senin rızan için gıyaben cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan İmam Ali'ye niyet ediyoruz. Tekbir alıyoruz. Subhaneke duasını okuyoruz. Akabinde bir tekbir daha alıyoruz. Salli barik dualarını okuyoruz. Akabinde bir tekbir daha alıyoruz. E, cenaze duasını okuyoruz. Bilmeyenler Fatiha'yı okuyabilirler. Son bir tekbir daha alıyoruz. Sağımıza ve solumuza selam vererek böylece cenaze namazımızı kılmış, kılmış olacağız. Cenab-ı Allah makbul ve mübarek eylesin inşallah. Şahitliğimizi kabul eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah.